Lan oğlum Sebo, nerede kaldın sabahtan beri? Anca be abi, öyle bir liste yapmışsınız ki dinamitler, telsizler falan. Ya bunları ayarlamak için adadaki bütün gayrimeşru adamlarla tanışmak zorunda kaldım neredeyse. Neyse, tamamladın bari? Tamam olmaz mı abi? Hepsini toparladım. İyi o zaman. Kalkın arkadaşlar. Action zamanı. Gidiyoruz. Yirmi verir misin? Kart. Abi, Roberto Carlos bizde. Bu sene kesin şampiyonuz. Karacokta. <laughs> <Ben gülüyor> Yok ya. Buyurun beyler. Ee, elektrik arızadan. Ana santrali kontrole geldik. Arıza talep kağıdınız yanınızda mı? Evet, evet. Bilge Hanım'ın talebi. Elektrik arızadan geldiler. Bilge Hanım'ın talep formu var. Buyurun. Kesin şampiyonuz. Ne edeyim? Şimdi çabuk hallediyorsunuz. Tamam abi, sağ ol. Arak tarafından sonra konuşalım. Tamam abi. Ee, sen şimdi uza biraz bakayım. Hadi. Yedi dokuz iki. Kim varmış burada? <laughs> Ay, Faruk Bey. Ha, Faruk Bey. Korktum. Siz misiniz Merhaba. Ee, Gerçekten korkutuysem çok özür dilerim. Hayırdır? Niye bekliyorsunuz burada? E, yolu kaybettim. E, sizi bekliyordum yolu sormak için. Ben ki. <laughs> ne güzel. Yolu tarif etmeden önce adamda bir şeyler içelim mi? İçelim de önce tarifi alsaydım. Sekiz. Tarif baba. Buyurun. Haydi. Buyurun efendim. işte benim odam. Aa, çok güzelmiş. E ee, o zaman ben bir işki hazırlayayım. rica ederim, ben hazırlardım canım. Olur mu hiç öyle şey Faruk Bey? Hmm. Yani inanın elimde değil Faruk Bey. Geyşe ruhum izin vermiyor. Geyşe ruh ha? Böyle hep hizmet etmek istiyor. Hadi bakalım. Hmm, çin çin. Çin çin. Hmm. Anahtarı aldım. Operasyona başlayabiliriz. Tezcan. Tezcan. Efendim abi. Sıra sende oğlum. Tamam abi. İyi akşamlar. Şimdi hazırız. Ee, sen gidebilirsin kardeş. Siz yeni misiniz? Ha bugün başladım. Bana bilgi gelmedi ben bir sorayım. Ee, Bilader, ben bilgi hanım var ya bakın, ben onun yeğeniyim. İstiyorsanız bir el da işinizden olmayın. Ailesi olsun. Sağ ol kardeşim. Kamil. Sıra sende. Hazırız çocuklar. Ben hazırım. Faruk Bey siz ne yapıyorsunuz? sizin bayılmış olmanız gerekiyordu. Bayılıyorum ama sana. Ha? Gel kız buraya. ama ama ben sizin arkadaşınızın aşkıyım. Yemişim arkadaşının arkadaşını. Gel buraya kız. Geçme. şimdi. Kesin. Oh. Senet başlıyor abi. Sana kapıyı. Ya Selim abi kapı elektrikliği açmıyor. Ne yapacağız? Bir dakika abi. Şişt, Kambil. Kim o? Kapıyı aç oğlum, benim tezcan. Nereden bileyim ben senin teyzen olduğunu? Parolayı söyle. Kamil, ayar etmeyin lan beni. Aç şu kapıyı. Okey Selim abi. Allah'tan Selim abi konuştu yoksa tanımayacaktım tezcanı. Parola ha, Karola, ben sana soracağım parolayı. Şişt, hadi oğlum. Elinizi çabuk tutun, hadi. <laughs> Amir, bu mu yaptın bomba? K4 su bombası. Halis Muhlis Çin balı. E şimdi siz şöyle kaçalım da üstünüze su şişmez. Ay ne azgın adammış. Canımı zor kurtardın vallahi. <gülüyor> ne gülüyorsun? <gülüyor> Kendini çabuk tut Kamil. Yani. Kablo kısa. Hadi açacaksan aç artık şu kapıyı. Ses çıktı mı abi? Aferin lan oğlum. Açtın kasayı. Çabuk paraları toparlayalım. Askerler! Askerler! Toparlayın, toparlay, Alın, gidin biz de Herkes alın, gidin Selamun aleyküm. Bol şans abi. Teşekkürler oğlum. Yakalayın hırsız mı? Ne? Hırsız mı var dedi? <laughs>